Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz birinci yıl dönümü. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Tüm dünyaya kardeşlik mesajlarının verildiği ve her türlü sorunun el ele, kardeşçe çözülmesi gerektiğinin hatırlatılması bakımından yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çok büyük önem taşımaktadır. Bugünün Türk milletinin gönlünde onun bağımsızlığının sarsılmaz ifadesi olarak önemli bir yeri vardır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir.
Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte yirmi üç Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Bu tarihten beş yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir ve yirmi üç Nisan ilk defa bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlamıştır. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Sevginin, kardeşliğin, hoşgörünün ve barışın hakim olduğu bir dünyada el ele yaşamak ümidiyle. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sayın Müdürüm, değerli meslektaşlarım ve çok sevgili öğrenciler. Bugün burada sanal bir ortamda da olsa yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bir kez daha coşkuyla kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Gençler, bugünün anlam ve önemini sizlere bir kez daha hatırlatmak adına bu yazıyı kaleme aldım. Gençler, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde ilan edilen meclisimizin açılışı, Cumhuriyetimizin kuruluşuyla taçlanmıştır. Bu süreç ise on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlar. Zaferi bize hediye eder Mustafa Kemal. Egemenliği Türk milletine hediye eder. Bağımsızlığı Türk milletine hediye eder. Gördüğünüz bildiğiniz her şeyi, çağdaşlığı, medeni kanunu, modern tarımı, modern ekonomiyi, modern çağdaş eğitimi ve benzeri ve benzeri. yirminci yüzyılın başlarında Düveli Muazzama denilen emperyalist Batı devletleri Osmanlı'ya saldırırlar. Yüzyıllarca Osmanlı'yı yönetmiş olan padişahlıkla özdeşleşmiş mutlakiyet rejimi idaresi bu saldırılara karşı koyamayacak bir yönetim sergiler, teslim olur. Mustafa Kemal'in önderliğinde Türk milleti kendi kaderine el koyarak milli egemenliği tesis eder ve mutlakiyet rejimi çağının diğer imparatorlukları gibi görevini ve misyonunu tamamlayarak tarihsel bir yapı içerisinde yerini alır. İşte bu milli egemenliğimizi Mustafa Kemal artık Atatürk olarak çok sevdiği Türk çocuklarına bayram olarak hediye eder. bin dokuz yüz yirmi dörttür tarih. bin dokuz yüz yirmi dokuzda ise ilk kez bayram olarak kutlanmaya başlar. Gençler, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihi hakimiyeti milliye, yani milli egemenlik olarak daha o gün kutlanmaya başlamış idi. Bu bayramlarda birleştirilerek kutlamalar yapılır. İlk kez yirmi üç Nisan bin dokuz yüz otuz beşte yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adı altında bir araya getirilir.
Burada şunu dikkat çekmek isterim. Burada milli egemenlik ya da diğer bir deyişle hakimiyet-i milliye, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu gerçekleştiren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını kutlamak amacını taşır. Çocuk Bayramı ise savaş sırasında yetim ve öksüz kalan çocukları sevindirmeye amacını taşır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda da UNESCO tarafından Çocuk Yılı ilan edilmesiyle bu bayram uluslararası bir nitelik kazanır. Bizler de artık bu bayramı tüm dünya çocuklarıyla birlikte paylaşarak kutluyoruz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Mustafa Kemal otuz sekiz yaşında genç bir general olarak Samsun'dan Anadolu'ya geçerken eski bir otomobilin arka koltuğunda geleceği şöyle tasarlıyordu.
Millet hakimiyetine sahip çıkmalı. Milli müfrezeler direnirken asıl mücadele için düzenli ordu kurulmalı. Onurlu bir mücadeleyle haysiyetli bir barış elde edilmeli. Bağımsız ve modern yeni bir Türk devleti kurulmalı. Meclis-i Mebusan tarafından kabul edilen misak-ı milli sınırları içinde ülke bir bütündür. Manda ve himaye kabul edilemez. Milletin iradesini temsil edecek bir hükümet kurulmalı.
Türk halkının bu meşru talepleri Anadolu'dan tüm dünyaya duyuruldu.
on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmide Paşa bütün illere, bağımsız mutasarrıflıklara ve kolordu komutanlıklarına birer genelge gönderdi. Her sancaktan beş üyenin seçilerek Ankara'ya gönderilmesini istedi. İkinci genelge yirmi bir Nisan'da yayınlandı. Nisan'ın yirmi üçünde Cuma günü Ankara'da Büyük Millet Meclisi toplanacaktı. Meclis binası olacak yapı bir zamanlar İttihat ve Terakki'nin lokali olarak tasarlanmıştı. İki katlı ve son derece sade olan bu yapının hala çatı kiremitleri eksikti. Bir okulun çatısı sökülerek geceli gündüzlü çalışmayla çatı tamamlandı. Bir kahvehaneden alınan iki büyük gaz lambası toplantı salonunun tavanına asıldı. Ortaya kocaman bir odun sobası kuruldu. Milletvekillerinin oturması için bir ilkokuldan sıralar getirildi.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi güneşli ve güzel bir gündü. Hacı Bayram Camii'nde cuma namazı kılınıp dualar okunduktan sonra Mustafa Kemal Paşa kurdelayı keserek meclisi açtı.
Durmadan dalgalanan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Okulumuz öğrencilerinin hazırladıkları oratoryoyu izliyoruz.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil, sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin.
Cennet gibi her köşesi, her yanı. Anadolu, varlığımsın, vatansın. Çok dolaştım, çok yayladım yaylanı. Anadolu, varlığımsın, vatansın.
Dağ başını duman almış, gümüşdere durmaz akar. Çayır ağlar, çimen ağlar, dağ ağlar. Dadaş ağlar, uşak ağlar, er ağlar.
Vatanım benim, güzel vatanım. Çiçeksin bayılır kuşlar kokundan, her dalın bir yay ki zümrüt okundan. Kız gibi ceylanların, ceylan gibi kızların, ötmez olmuş kuşların, ötüp duran sazların diyarı hey. Düşman allar giyer, Anadolu'm karalı.
Niye deniz dalgalı? Niye dağlar gölgeli? Niçin öksüz çiçekler? Niçin vatan böyle mahzun? Deniz mahzun, dağlar mahzun, gök mahzun. Düşman gelmiş vaktimiz yok, yol uzun. Gel koşalım Mustafa'm Sivas yollarına, karışalım Mustafa'm vatan topraklarına.
Başka bir aşk istemez. Aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan, gözyaşların dinsin. Yetiştik çünkü biz. Yıl bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç Nisan. Toplandı Ankara'da ulusumun yurtsever insanları ve içtiler ulusal andı. Manda ve himaye kabul edilemez. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Ya istiklal ya ölüm. Ya istiklal ya ölüm.
Gül ki sen neşenle, gülsün ay, güneş, toprak, deniz. Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ankara, Ankara, güzel Ankara. Seni görmek ister her bahtı kara. Fakat öyle müthiş ki içimizdeki yara, sarmadıkça bu vatanı al bayraklara, yatmam bu topraklara.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Senler kutlu bana, yıllar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar, oynasınlar, türküler söyleyerek yıldızların arasında dünyayı çocuklara verelim.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü. Neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten. Bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan. Toplantı bütün vatan. Beşiktaş Lisesi. Atatürk oldu başkan.
Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara yirmi üç Nisan. Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara yirmi üç Nisan. Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla yirmi üç Nisan yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla yirmi üç Nisan yayılsın tüm dünyaya. La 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 la. Çok gururluyuz, bayramımız var. Gözde ay yıldız, kalbimiz çarpar. Çok gururluyuz, bayramımız var. Gökte ay yıldız, Kalbimiz çarpar. Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla. yirmi üç Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla. yirmi üç Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya. Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla. yirmi üç Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla. yirmi üç Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya.
Bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla. bin dokuz yüz yirmide meclis kuruldu, egemenlik güneşi yurduma doğdu. Tam bağımsız Türkiye dünyaya örnek oldu. Saltanat kaldırıldı, padişahlık son buldu. Birlikten ayrılmayan yeni bir ülke doğdu. Özgür çağdaş yaşayan mutlu bir ülkeyiz. Sonsuz bir vefa ile senin izindeyiz. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla.
Yine bahar yeli esiyor göklerde, bir bayrak salınır nazlı mı nazlı. Rengarenk çocuklar demet demet gül, şarkı söylüyorlar davullu sazlı. Okulumuz öğrencilerinin seslendirdikleri şarkıları dinliyoruz.
Benim bura afet yeri. Yangında var, depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Ah başıma gelen benim. Aşk oyun ben oyuncak, söyle emrine amadeyim. Kimmiş beni susturacak? Duysun be dağlar taşlar, çok seviyorum demiş miydim? Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Yüzyılların ışığısın, uygarlıklar beşiğisin. Yüzyılların ışığısın, uygarlıklar beşiğisin. Yeryüzünün çiçeğisin, çiçeğisin sen Türkiye. Yeryüzünün çiçeğisin, çiçeğisin sen Türkiye.
Güzel yurdum Türkiye, Türkiye, değersin her övgüye, övgüye. Güzel yurdum Türkiye, Türkiye, değersin her övgüye, övgüye.
İnce kızlar türkü yakar, yiğitlerin halay çeker. İnce kızlar türkü yakar, yiğitlerin halay çeker. Burcu burcu gülün kokar, gülün kokar hep Türkiye. Burcu burcu gülün kokar, gülün kokar hep Türkiye. Güzel yurdum Türkiye, Türkiye. Değersin her övgüye, övgüye. Güzel yurdum Türkiye, Türkiye. Değersin her övgüye, övgüye. Güzel yurdum Türkiye, Türkiye. Değersin her övgüye, övgüye. Güzel yurdum Türkiye, Türkiye.
Güzel yurdum Türkiye,
Değersin her övgüye, övgüye.
değersin her övgüye, övgüye.